Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. 23 Ocak 2025 saatlerimiz 19.30. Videoma özellikle Bolu'da hayatlarını kaybeden tüm insanlarımız için Allah'tan rahmet diliyorum. Aynı zamanda sevenlerine, sevdiklerine sabır dolusu, yani sabırlar diliyorum diyeyim. Çünkü neden sabırlar diliyorum demek istiyorum. Böyle bir ölüm tabii ki hiç kimse, tabii ki ölümün her türlüsü kötüdür. Yani ister istemez ölümdür, sevenlerini üzer. Ama böyle bir ölüm hiç kimse tatsın istemeyiz, istenmez. Burada ihmaller zincirinin devam etmesi ne yazık ki bu duruma sürüklendiğini bize gösteriyor. İnşallah tekrar yaşanmaz. Bu videoda detaylı böyle konuşmak istemiyorum. Ama üzücü bir durum. Elimizden geldiğince artık yani ekonomiyle alakalı konuşacağımız cümleleri bir kenara bırakmak gerekiyor bu tarz konularda. Ama yapacak bir şey de yok. Konumuz ekonomi. Kendimizi en azından korumak amaçlı neler yapabiliriz? Her daim bunları iletmeye çalışıyoruz ama hayatta devam ediyor. Kendimizi korumamız lazım. Tatilde bile korumamız lazım. Bunu daha da iyi anlamış oluyoruz. İnşallah da bu şekilde bu yolda devam edeceğiz. Bunun dışında Kuyumcu Kent olsun, Kapalı Çarşı olsun nasıldı piyasalar, bunları söyleyelim. Kuyumcu Kent piyasası ve Kapalı Çarşı piyasasında özellikle hareketsiz olan günlerden bir tanesiydi. Yoğunluk çok fazla yoktu. Genel itibariyle insanlarda bir kısım satış, ev yönünde değerlendirme yapanların az bir sayıda olduğunu gördük. Ocak'ta bu sayı aslında arkadaşlar Aralık'ta aslında bu sayı zirvedeydi. Aralık ayında çok fazla altın boz konut tarafına geç, konutta değerlendirme yap, tapu masrafları atmadan konut değerlendirmesini yapan, oturacakları konutu, yatırım için yapacak konutlarını değerlendirme yapan insan sayısı fazlaydı. Araç konusunda da aslında sıfırda kampanyaların olması özellikle fazlaydı. Şimdi müteahhitlerden aslında talepler görüyorum. İşte 1,5 milyon peşin, 2 milyon peşin İstanbul'da çok farklı ara kat veyahut da bahçe kat diyebileceğimiz katlarda yer yer merkezi, yer yer merkezin dışı, merkezi dediğim işin açıkçası köprü ve etrafında arkadaşlar. Benim için merkezi İstanbul aslında genel itibariyle. Fakat Avrupa yakasında Beylikdüzü'ne kadar kısım, yani Beylikdüzü'nde daha devam aslında. Hala İstanbul olarak devam ediyor. Silivri'ye kadar olan taraf. Ama şu an için yoğunluk tabii ki ne tarafta dersek belli olan bir taraf var. Hani İstanbul'u bilmeyenler için bunu anlatıyorum. Gelenler biliyor zaten, görüyorlar, biliyorlar, öyle söyleyeyim sizlere. Genel itibariyle baktığımız zaman burada bu dediğimiz özellikle Mecidiyeköy'ünden sonrası Beylikdüzü'ne kadar olan kısımda kampanyalar fazlasıyla müteahhitle duyuyoruz müteahhitlerden. Burada ne işte 1,5 milyon peşin, 2 milyon peşin, 1 milyonu sıfır faizden vereceğiz gibi gibi. Bunları duyduğum insan sayısı çok fazlaydı. Özellikle buradan telaffuz edeyim istiyorum. Bunları da bana kalırsa Haziran'a kadarki süreçte artarak devam edebileceğini ben düşünüyorum. Çünkü insanlarda belli bir nakit var. O nakit altında. Altından değerlendirme yapıp müteahhitler de bunu kendilerine getiri olarak kazandırmaya çalışıyorlar. Veya da kendi nakit akışlarını düzeltmeye çalışıyorlar. Bunları duyuyoruz piyasadan. Bunları söyleyebilirim sizlere. İkinci el piyasasında araç konusunda çok fazla hareketlilik yok. Genel itibariyle bize gelenler tarafında söyleyeyim. Genel itibariyle özellikle altın borcunu olup altın borcumu alayım ödeyeyim ben artık kafam rahatlasın diyen insan tipi çok fazlaydı mesela. Bu hafta içerisinde duydum. Altının artacağını daha fazla düşünüp Benim beklentilerim belli. Burada özellikle Haziran ayına kadarki süreçte kademeli bir şekilde 3400, 3400, 3450 bandına test edebileceğim. Daha sonrasında senenin ikinci yarısından itibaren artış hızının daha fazla olabileceği yönündeyim. Orada rakamsal olarak böyle uçuk kaçık rakamlar vermek yerine gerçekçi rakamlar vermek gerekiyor. Çünkü dolar bazlı yükselişi beklemiyoruz. Doların tutulduğu, şu an doların özellikle baskılandığı bir ortamdayız. Bu anlamda ons bazlı da 3000 üzerinde onsun hani maksimum 3100'ler test edilebileceği düşüncesindeyim. 3000'ler zaten geçilebileceği düşüncesinde olabiliriz. Burada tutarlı bir şekilde en azından 3800 rakamlar sene sonuna kadarki rakamlar içerisinde görebiliriz. Burada altın tarafında aydan aya yatırımlarımızı devam edip ana amacımız konut alımında, konut değerlendirmesi yönünde olmamız gerektiği, aynı zamanda borsada özellikle yatırımlarımızın bulunması gerektiği düşüncesindeyim. Fiziki tarafta altın ve gümüş her daim elimizde 10'da 4 oranında bulundurarak devam ediyoruz. Videomuzun başlangıcında bunu iletmiş olalım tekrardan. Faiz yönünde değerlendirme gerçekleştirmiyorum. Her daim de bunu iletiyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber maddi manevi bana zarar verecek bir yatırım gerçekleştirmem ben. Mal yönünde, varlık yönünde yatırım gerçekleştiririm. Bunu da her videomda nacizane iletmeye çalıştım. Gelenlere de özellikle telaffuz etmeye çalıştım. Farklı farklı insan diyalogları, farklı farklı olaylar olabiliyor. Gelenlere anlatıyorum, sohbet ediyoruz da burada artık anlatılacak, konu edilecek durumlar değil. Yollara düşen herkese de beklerim. İstanbul Bahçelievler, Kuyumcukent, Harem Altın burası. Sizleri görmekten, ağırlamaktan ben mutluluk duyuyorum. Hele ki böyle bir yoğunluk yokken. Şimdi sömestr tatili de var çocuklarda. O yüzden aile büyükleri de yok anladığım kadarıyla. Yani beraber bir yerlere kaçmışlar. En azından köylerine vesairelerine gitmişler gibi gözüküyor. Bu anlamda özellikle yolu düşen, hani gitmeyen, yolu düşen varsa beklerim. Buyursunlar, gelsinler. Sohbet etme şansımız olur. Sakinlik olduğu sürece, sakinlik olduğu vakitlerdeyiz. O yüzden daha iyi olur diyebilirim. Elimden geldiğince de yardımcı olmaya çalışıyorum bu arada işi düşen herkese de, öyle söyleyeyim sizlere. Bunun dışında piyasalara şöyle rakamsal olarak baktığım zaman dolar TL 35.64, 35.70 şeklinde fiyatlandığını görmekteyiz. Özellikle dolarda bir yükseliş beklentisi bugünkü faiz indirimi sonrasında olabileceği yönündeydi. Benim beklentim öyle, yani öyle bir beklentim yoktu. Çünkü 250 baz puanlık faiz indirimi kademeli bir faiz indirimidir. Beklentilerimiz dahilindedir. Zaten olmasını beklediğimiz bir faiz indirimidir. 250 baz puan şimdi önceki 250 baz puandı. Bu da 250 baz puan. %45 civarına çekilmiş bir faiz var. Burada kademeli sene sonuna kadar %30. TÜİK verilerine karşı TÜİK verileri de %30'a yakın bir enflasyon açıklaması yaparak enflasyon dengi faiz şeklinde bir açıklama olacak tabii ki düşüncemizde. Fakat bu TÜİK verisi doğru bir veri olacak mı olmayacak mı tartışılır bir konu. Bununla alakalı her daim zaten söylüyoruz, videolarımızda bahsediyoruz. Kendi enflasyonumuzu kendimiz belirlememiz gerektiğini. Aralık ayındaki fiyatlar nasıldı? Ocak ayındaki fiyatlar nasıldı? Yeniden değerlenme rakamları nasıldı? Hepsini zaten gördük.
Şu an itibariyle özellikle mazot artışı, köprü fiyatlarının artışı, fiyatların nasıl yansıyacağı ortada. Bunun dışında genel itibariyle baktığım zaman piyasada zaten özellikle ilk tercih edilen varlıklardaki artışı gözlemlememiz gerekiyor. Bu anlamda kendi enflasyonumuzu kendimiz belirleyip bir kendimize strateji belirleyerek yola devam etmemiz lazım. Burada da varlık yatırımı yönünde hareketlerimiz olursa ancak bana kalırsa yatırım tavsiyesi olmamakla beraber doğru yatırımlar yapmış oluruz. Dolar TL'de 35.64 alış, 35.70 satış. Kademeli artış 35.80'ler test edilebilir. Kademeli bir düşüş maksimum 35.65 lira olabileceğini düşünüyorum. Doların çok fazla düşüp çok fazla yükselme beklentisi içerisinde değiliz. Euro 37.050, 37.150. Hala Euro'da özellikle dolardan daha fazla yükseliş beklentim devam ediyor. Parite 1.02'lere gevşese dahi bunu özellikle belirteyim. Benim düşüncemde Avrupa'daki durumların toparlanma seviyesinin özellikle Amerika'nın borçlanma seviyesine karşı daha fazla olabileceği düşüncesindeyim ki bu anlamda Euro dolar paritesinde tekrardan 1.08 rakamının üzerine çıkabileceğimizi düşünmekteyim. Burada 1.050, 1.02 seviyeler gelecek olsa dahi alım fırsatları gözüyle bakarım. Kağıt paraya yatırım yapmıyorum. Yatırım yapacak olursak diyelim. Euro mu dolar mı diye soranlara cevabım olsun en azından bu. Özellikle benim burada aile üyesi tarafından hani alımını gerçekleştirmiş olduğumuz genel bir toplulukla konuştuğumuz sohbet bu özellikle oluyor. Euro tarafındaki düşüncem. Bunun dışında sterlin 43.76, 44.020, orada da bir 44'ün üzerine atak oldu. Sterlinde de bir değerlenme söz konusu. Dolar endeksinde bir gevşeme. Özellikle Euro ve sterlin CHF yine karışık paralarda bir değerlenmeye sebep oldu. CHF 38.93, 39.26 kademeli bir şekilde 39.5, 39.70'ler test edilebileceği düşüncesi içerisindeyim. Özellikle değerli TL tutumu devam edebilecek diye düşünüyorum. Burada işte bunun Haziran'a kadarki süreçte kademeli yapılabilir. İşte burada dolar uçacak, dolar kaçacak, onlara kesinlikle itibar etmeyin. Benim düşüncemde doların tabii ki rezervler belli bir miktarda doldu. Belli bir seviyede tutulma seviyesi var. Daha önce Cahit Akçay'ın da açıklama yapmıştı. Cavit Akçay'ın açıklama yapmıştı. Biliyorsunuz o açıklama neticesinde doların dengeli bir şekilde yükseltilebileceği ile alakalı, kademeli bir şekilde yükseltileceği ile alakalı. O anlamda dolar TL'deki beklentimiz potansiyel olarak bu. Burada has altın tarafında 3145-3155 ons bazlı yürüdüğümüzü gördük. Ons bazlı da tekrar gevşeme ihtimalimizi daha çok düşünüyorum arkadaşlar. 2745'ler burada özellikle güçlenip de 2780'leri kırabileceğimizi düşünüyorduk. Fakat şu an dinlenme sürecine geçmiş tekrar bir ons altın görüyoruz. Bugün gelecek veri aslında ons altın destekleyecek veriydi ve destekleyecek şekilde de geldi Amerika tarafından. Fakat o şekilde bir etkisi olmadı ons altına. 2745 seviyesindeyiz. 2780 direnç noktası, kuvvetli direnç geçersek 2850'ler hızlı geçilebilir. Bana kalırsa şu an o süre için erken.
Burada bir dengelenme süreci, bir fiyatlanma süreci, 2680 destek noktasına inme süreci yaşanabilir benim düşüncemde. 2680'lerden kademeli toplama sürecimiz olabilir. Özellikle bunun altını çizerek söyleyeyim. Ama buradan sıkı bir şekilde güç alır. Devamını 2780 üstünü kırarsa da 2850'yi görme ihtimalimiz yaşanabilir. Bunun da altını çize çize söyleyeyim. Burada ne yapalım? Hocam artabilir, düşebilir diyorsun. Kademeli toplama dönemindeyiz. Elinde hiç yoksa elinde hiç yoksa bir kademe al. Varsa bekle. Düşmesini 2680'lerden toplama yap. Elinde var. Ben ev alacağım, konut alacağım, oturacağım konut. Al, hiç bekleme, hiç düşünme. Bu rakamlardan alınabilir. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber konut değerlendirmesi. Oturacağın konutu değerlendirme olarak gerçekleştirebilirsin. Faiz indirimlerini görüyorsun. 250 baz puan yapıldı. 250 baz puan daha yapılıyor. Yapıldı. Ve akabinde Şubat boş, Mart'ta tekrar bir faiz indirimi ve bu sefer duble bir faiz indirimi, yani 500, 750 bir faiz indirimi kapısı yapılan açıklamalar neticesinde aralanıyor gibi duruyor. Bunu düşündüğümüz zaman konut tarafında farklı bir fiyatlama gerçekleştirebilir. Şunu duyuyorum. Satılmasa dahi ben konutumu ucuza vermek istemiyorum. Faiz indirimleri ben de görüyorum. Sene sonuna doğru bu konut fiyatları yükselecek. O yüzden ben şimdiden fiyatlarımı arttırayım. Böyle insan düşüncesinde oluyorlar. Arkadaşlar bu düşünceye girerseniz o konut sene sonuna kadar elinde de bekler. Sen konutun ederinde şu an satarsan, konutun ederinde verirsen insanlara hem konut sahibi hem de şu an malın ederinde vermiş hem de geçmen gereken varlığa geç olmadan geçmiş olursun. Ne varlığa geçmek istiyorsan bu elinde konut satmak isteyen insanlar için sesleniyorum. Özellikle sarı sayfalardan takip ediyorum. 1 milyon 300'e eklemişim, 1 milyon 800 olmuş. Neye göre sen 500 ekledin? Veyahut da 2 milyon olmuş, 2,5 milyon olmuş. Neye göre 500 ekledin? Ocak, Aralık'ta neydi ki hocam fiyatlar? İşte bütün her şeylerin fiyatlarına zam geldi. Ocak'ta da olması gerekiyor. Senin kriterin ne? Neye göre fiyatlamanı gerçekleştiriyorsun? Yani buna bakış açın farklı. Bu kadar parasızlık ortamında neyi neye kadar satabileceğini düşünüyorsun. Yani bunları gördükçe ister istemez arkadaşlar farklı insan düşünüyor ve bunları da böyle dile getirmek zorunda kalıyorum. İnşallah insanlar doğru yolu bulur. Hani iyi olmayı, gerçekten iyi olmayı inşallah onlar da becerebilirler ve doğru bir şekilde o yolda herkese yardımcı olabilmek adına adım atılır. Benim düşüncem bu yönde. Çünkü bu fiyat istikrarının ciddi anlamda yakalanamaması ahlaksız toplum olmaya sebep itiyor bizi. Yani ne yazık ki insanlarda görüyorum. 3 harfli marketlerden normal bakkalına, marketine, manavına kadar artık herkes aynı duruma düşmüş. Kim neyi insana nasıl yedirebilirsem diye bakıyor. Yani ne yazık ki böyle olmuş ya. Böyle olmamamız lazım. Bizim böyle bir toplum olmamamız lazım. Yani bunlar üzücü. Bu durumdan nasıl çıkabiliriz? Bunu da artık anlayamıyorum, çözemiyorum. Yani kendimizi nasıl koruruz artık bunları düşünür hale geldik. Herkes çünkü bir parça başka bir şey düşünüyor.
İnşallah iyi bir hale geliriz. Dert yanmayı bırakalım, piyasalara geri dönelim. Gram altın 3130 alış, 3165 satış şeklinde fiyatlanıyor. Gram altında da beklentim bir ufak geri çekilmenin dolar TL yükselişine etki etmeyeceği için bir miktar geri çekilmenin yaşanabileceği ama anlık geri çekilmeler ana trendin yükseliş olduğunu, ana trendin yükselişe devam edebileceğini altına çize çize söyleyeyim istiyorum. 22 ayar 2860 alış, 3010 satış, 14 ayar 1700, 2550 satış şeklinde fiyatlanıyor. Gümüş TL'de beklediğimiz alım fırsatı gelmedi, beklemedeyiz. 30.30 onstayız. 29.50'ler yaşanabilir. 29.50'lerden ben alım yaparım. Bu makas aralığında alım yapmam. Gümüş TL 33.84 35.53 şeklinde fiyatlanıyor. Makas aralığını görüyorsunuz. Bahçıvan makası şeklinde neredeyse. Bu makas aralığında şu an için alım yapılmaz. Ben düşüncesindeyim. Dolar bazlı 950 dolar alış, 995 dolar da satış şeklinde fiyatlanıyor. Bunun dışında bugün genel açıklamaya bakalım arkadaşlar. 250 baz puanlık faiz indirimi oldu. İndirim neticesinde yapılan açıklamalar likidite ve kredi piyasalarında izlemeye devam edilebilecek denildi. Yani kredi nasıl ne kadar verilmeye devam edilecek ona bakılacak. Dezenflasyon sürecini desteklemek ve fiyat istikrarını sağlamak amacıyla alınmış olan karar şeklinde açıklama yapıldı. Yani kararın artık neye göre yapıldığını ilerleyen zamanda daha da iyi anlayacağız. Sıkı para politikası da sürecek denildi. Tabii ki %45 faiz oranı sıkı para politikası anlamına geliyor ama ilerleyen dönemler için %30 faiz indiriminin olabileceği yönündeki insanların beklentisi tabii ki farklı bir kafa yapısına bizi itiyor. Amerika tarafından gelen veri, devam eden işsizlik sigortaları başvuruları verisi 1860 beklentiymiş, 1899 ons altın olumlu etkileyecek şekilde geldi diyelim. 1853'te öncekiymiş. İşsizlik hakkından yararlanma başvuruları verisi 221K öncekiymiş. Beklentiymiş 221K, önceki 217K, gerçekleşen 223K olmuş. O da ons altını olumlu destekleyecek şekilde aslında gelmiş vaziyette. Genel itibariyle baktığımız zaman gelen açıklamalar aslında yapılan veriler o yönde. Ons altını destekleyecek yönde ama ana trendi özellikle yükseliş yönünde senede devam edebilecek yönünde. Arada alım fırsatları, kar satışları olabileceğini her daim altını çizerek söyleyelim. Gelelim borsamıza. Bu durum faiz indirimi borsamıza nasıl yansıyacak? Hemen beklentiler tabii ki Moody's'in kararını beklemeden işte borsamızda uçacak, kaçacak, faiz indirimi vesaire falan değil. Şimdi borsamızdaki gerçekler şunlar. Önce fiyat, önce faizi bu durumun sindirmesi gerekiyor. Borsa 10.055'teyiz. Ne yazık ki sindirmesi gerekiyor. Çok sabrettik, bekledik hocam, daha ne kadar bekleyeceğiz? Bir sürü açıklama. Evet. Burada Haziran'a kadarki süreçte daha beklemeye devam edeceğiz. Haziran'dan sonraki süreçte ancak borsada özellikle faiz indiriminin etkisiyle bir yükseliş görebileceğini düşünüyorum. Mart, Nisan ayından itibaren bu durumun daha çok göze çarpacağını, Mart, Nisan ayından itibaren yükselişin başlayıp dolar bazlı artık kazançların borsa tarafında da görebileceğimizi düşünmekteyim.
Ne yazık ki diyorum o zamanlar için özellikle. BIST 100 tarafında 10.055, kademeli bir 11.800 12.000'leri beklenti halindeyiz. BIST 30 11.135, BIST Banka 15.655. Özellikle bankacılık tarafında bazı hisseler haricinde bankacılık endeksinde yükselişlerin devam edebileceğini düşünüyorum özellikle. Faiz indirimlerinin bankacılık hisselerine yarayacağını düşünüyorum. Türk Hava Yolları 303 TL'den, Tüpraş 143, Tofaş 217, Koç 176, Aselsan 80 liralarda ve Şişecam 39 TL şeklinde fiyatlandığını söyleyebiliriz. Özellikle göze çarpan hisseler şeklinde borsadaki beklentimiz de pozitif diyebiliriz. Bunun dışında kripto tarafında 109 bin dolarlardan 102 bin dolarlara geri gevşeme oldu. 99 bin dolarlar test edilebilir. 95 bin dolarlara kadar maksimum gevşeme olabilir. Burada Trump koltuğa oturduktan sonraki süreç farklı olabilir dedik. Genelde trend yükseliş olduğu zaman eğer bir sonuç varsa oturum, özellikle bir sonuca varıldıysa koltuğa oturum vesaire falan trende hemen düşüşe alırlar. Trend düşüşse koltuğa oturduktan sonra yükseliş olabilirdi. Anlık kısa vadede bunu söylüyorum. Şu an onu yaşadık. Benim düşüncem Mart ayına kadarki süreçte kripto tarafında özellikle kademesel bir şekilde yükselişin devam edebileceği. Bu anlamda kripto tarafında da pozitif olduğumuzu Mart ayına kadar elimizde tutmamız gerektiğini düşüncesindeyim. Mart ayından sonraki süreçte tabii ki gözlemlerimize bakacağız. Nereye geldik, neler yaşadık. Özellikle Ethereum tarafında beklediğimiz bir rakam var. 5500 dolarlar. Hedefimize vardık mı? Bitcoin şu an 102 bin dolarlardan fiyatlanıyor. Orada en azından 120 bin dolar üstü test edilmesi lazım. Bunun dışında bir özellikle bant olması lazım. O bant üzerinde alış satışlarımızı gerçekleştirmek bizim için mantıklı olur. Ve farklı bir varlığa geçiş için belli bir rakam beklememiz gerekiyor. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Kripto tarafında da pozitif olduğumuzu rakamsal olarak göze çarpanların Bitcoin 102 bin dolarlarda, Ethereum 3300 dolarlar civarında, Ripple 3 dolar, Sol 247, Doge 0.35, ADA 0.97, Link 24, AVAX 35, Sui 4.37 şeklinde fiyatlanıyor. Burada rakamsal olarak özellikle hedeflerimizi pazar günü elimden geldiğince cazip hisseler videosu hazırlayacağım. İnşallah orada detaylı bir şekilde size iletmiş olurum. Elimden geldiğince her akşam, bu aralar ara versem de her akşam sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Yollara düşen herkesi de beklerim. İstanbul Bahçelievler Kuyumcukent Harem Altın. Sizleri görmekten ben mutluluk duyuyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla, sağlıcakla kalın. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun. Ne diyoruz? Ömrümüz varsa inşallah yarın tekrardan görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.